Evet arkadaşlar, 34. bölümümüzdeki aşımızı neydi bu?
Bu havayı köklendirme.
Yok la, ağacın ismi neydi?
He, kiraz.
Kiraz ağacına gördüğünüz gibi vazelin sürüyor Murat arkadaşımız.
Evet.
Ağaç gerçi fazla müsteşen olmasın. <laughs> Kırdın. Evet. Köklendirme işlemimize devam ediyoruz.
Bir sanatçı kişiliğimle yapıyorum yani.
Tabi bunda matkap kullanmadık. Müdürümüz kızıyor.
Şarjı bitiyor.
Evet müdürüm, şişeyi koyun mu?
Evet. Lütfen şişe işlemine başlayalım.
Evet arkadaşlar. Tut sen. <laughs> Şişeyi çekiyoruz şimdi.
Evet.
Bunu YouTube'a atacağız.
Oldu.
YouTube var ya bende. Yayın yapabiliyoruz.
Kürşat'cığım bir şey yaparsak yıkılırız.
Evet arkadaşlar.
Evet, Kürşat Bey'in daha önceden hazırlamış olduğu gübre, bizzat kendisi gübreledi bunu. Akşam bir şeyler yemiş. Onun gübresini koydu.
Bu da var ya çok sert oldu.
Kürşat arkadaşımız sert olduğunu söylüyor.
<laughs> Nasıl açacağız oğlum bunu? Ha? Nasıl geçireceğiz bunu? Oy.
Ben bastırayım, eline dikkat. Ya oğlum şu telefonu da verdin elime.
Bırak.